Ne zamandır biliyordun bunu?
Birkaç gündür.
İşin bu noktalara gelmesine nasıl izin verdin Ömer?
Konu kapanmıştı. Yani öyle sanıyordum. Asıl önemlisi ben sizi üzmek istemedim.
Kabus gibi, inanamıyorum. Biz böyleysek Filiz ne haldedir kim bilir.
Sen ne diyorsun bu olanlara Elif?
Çok üzgünüm. Ne diyebilirim?
Belki her şey en başından beri yanlıştı. Belki siz evlenmek için acele ettiniz.
Anne, olanların bedelini Elif'e ödetmeyeceksin değil mi?
Ama birileri ödemeli. Kızımın canını yakan kim olursa olsun sessiz kalamam. Benden nazik olmamı bekleme. Yukarıda perişan bir halde yatan senin de kız kardeşin.
Filiz için her şeyi yaparım. Ancak bu olayda elimden bu kadarı geliyor.
Evet doğru. Hepimiz çaresiz kaldık. Ama bu durumun başımıza gelmesinde senin de payın var.
Payım mı var? Neymiş benim payım?
Arkasından ne sorunlar getirdiğini araştırmadan birisiyle evlenirsen böyle olur.
Eğer biraz daha Elif'e yüklenirsen sorunlarımız daha da büyüyecek anne.
Durun bir dakika, durun. Birbirinizi yiyerek nereye varacağınızı sanıyorsunuz? Elif bizim gelinimiz Handan. Artık meseleye buradan bakman gerekiyor. Onun hakkında konuşurken dikkatli ol. Kişisel öfkelerinizi bir kenara bırakın. Şimdi düşünmemiz gereken tek kişi Filiz. Onu bu olaydan en az zarar görecek şekilde nasıl kurtarırız ona bakalım şimdi.
Filiz'i alıp eve dönelim. Burada daha fazla kalmak istemiyorum.
Evet, bu lanet olay da aile sırrı olarak aramızda kalsın.
Anladım. Peki. Sağ olun Necla Hanım. Neyse, en azından borsada yüzümüz gülüyor.
Borsa morsa önemini kaybetti gözümde Ömer. Yaşadıklarımız çok acayip, çok.
Öyle baba.
Nasıl?
Uyuyor. Nasıl atlatacak bu başına gelenleri bilemiyorum.
Filiz güçlüdür, merak etme.
Düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Adama bak, cesarete bak. Bu ne kim böyle?
Bundan sonra daha dikkatli olmalıyız. Özellikle Filiz için.
Buralara kadar Filiz için gelmediğini hepimiz biliyoruz. Bence asıl sen dikkatli ol.
Ne demek istiyorsun anlamadım. Neye dikkat edecekmişim?
Karına tabii. Böyle kararlı bir adam durmaz.
Adamdan bana ne? Ayrıca ben karıma güveniyorum. Ya sen ne biçim konuşuyorsun anne ya?
Ne oluyor sana Handan?
Kabul et ki haklıyım. Tam bir varoş aşkı bu.
Elif'ten hoşlanmadığının farkındayım. Bence haksızlık ediyorsun. En azından oğlumuzun ona olan sevgisine saygı duyman lazım.
Elif. Kendini hırpalamaktan vazgeç. Olanların sorumlusu sen değilsin.
Bunu bilmek yetmiyor işte. Herkes bana karşı. Haksız da değiller.
Kimse sana karşı değil.
Annen de mi?
Onu biliyorsun. Sana kızmak için zaten yer arıyordu. Ama yakında toparlar.
Burada kalmamız doğru mu sence?
Elif, burası benim olduğu kadar senin de evin. Kim ne düşünürse düşünsün. Bu böyle. Ama sen rahatsız oluyorsan o başka. Hemen bir kiralık ev bulur çıkarız.
Bunu çok isterim.
Tamam. Paris dönüşü bu konuyla hemen ilgileneceğim. Söz. Paris'e geliyorsun değil mi benimle?
Sema'nın nikahı ne olacak? Tam senin gittiğin gün.
Aslında iki gün geç gidebilirdik ama artık olmaz. Adamlara söz verdim. Bekliyorlar.
Boş ver. Bir dahaki sefere gelirim. Bu gidişle sık sık gideceksin gibi görünüyor.
Evet. Öyle görünüyor. Bir dahaki sefere Paris'in altını üstüne getiririz seninle.
Tamam.
Ne oldu Yılmaz? Acilen gelsin diye not bırakmışsın. Ters bir şey mi var?
Elimizdeki bütün parayla Tekiner hisselerinden almanı istiyorum.
İyi de o hisseler şu an değerinden çok daha yüksek bir fiyata işlem görüyor.
Önemli değil.
Ya sonra elimize patlarsa? Bunun kumar olduğunun farkında mısın Yılmaz?
Farkındayım Salih, farkındayım.
Bilmiyorum. Karar senin. Ama değerinin düşmesini beklersek daha iyi olur derim ben.
O düşüşü biz gerçekleştireceğiz Salih.
Sevgili seyirciler, bugünün sürprizi Tekstil hisse senetlerinin ikinci seanstaki ani yükselişi oldu. Görüşünü aldığımız uzmanlar tekstilde yaşanan yükselişin sektörel bazda büyük bir
Hayret ya. Borsayı bu kadar biz mi etkiledik yani?
Daha dur, yeni başladık Salih.
çıkışın tetikleyicisi olabileceği görüşünde. Yükselişin özellikle sektör kağıtlarını olumlu etkilemesi ve
Yarın sabah borsa açılır açılmaz bütün hisseleri satacaksın.
Ne?
genele yayılarak devam etmesi endeksi de olumlu yönde etkiledi. Tekstil hisseleri ani yükselişiyle yatırımcısının yüzünü güldürürken
Yarın tekstil hisselerinin hepsini satacaksın Salih.
Yılmaz sen delirdin ha.
aynı zamanda bugünün en çok değer kazanan hisse senedi oldu.
Sen dediğimi yap yeter.
Bugün endeks günü yüzde beş nokta dörtlük bir yükseliş.
Dün bizim hisse senetleri tavan yaptı. Artık önümüzü görebiliyoruz. Babam hala tedirgin ama işler yolunda.
Sen niye tedirginsin babacığım?
Nesil farkı diyelim.
Biraz daha sabredin. İçiniz daha da rahatlayacak.
Kimler gidiyor şimdi Paris'e?
Efendim ben gidiyorum.
Ee, Ömer Bey, Aslı, Hakan ve ben.
Hemen televizyonu açın.
Ne oluyor Murat?
Dinleyin.
Dün tavan yapan tekstil hisseleri bugünkü açılışın ardından yatırımcısını hayal kırıklığına uğratarak taban yaptı. Tekstilin tahtasına gelen yüksek miktardaki satışların yatırımcısını hayal kırıklığına uğratmasının nedenlerini sizler için uzmanlara sorduk.
Ne oluyor? Ne satışı? Dün bütün hisse senetleri tavan yaptı demediniz mi?
Uzmanlar teknik olarak açılıştan itibaren satıcılı bir seyir izleyen tekstil kağıtlarının
Öğreniyorum bir saniye. Öğreniyorum şimdi baba.
Ya öyleydi. Ama şu anda büyük bir düşüş yaşıyoruz.
günü önemli bir değer kaybıyla kapatmasında farklı nedenler olabileceğinin altını çiziyor.
Olacak şey değil yani. Nasıl oluyor bu ya?
Bu satışlar devam ederse fiyatlar daha da aşağı düşer.
Öncelikle dünkü sürpriz yükselişin ardından bugünkü ani düşüşün bir düzeltme hareketi olabileceği üzerinde
Aynen öyle.
Necla Hanım, lütfen bana bugünün borsa raporlarını gönderin.
duruluyor. Sektörel bazda bakıldığında günün en çok değer kaybeden hissesi olan
Evet hepsini lütfen. Acilen.
Çocuklar,
Hadi.
tekstil, bildiğiniz gibi kısa zamanda önemli iniş yükselişlere sahne oldu.
şimdi yapılacak tek şey var. Hisselerimiz düştü diyorsunuz değil mi?
Dünkü yükselişin ardından
Evet.
Biz alalım.
bugünkü düşüş yatırımcısında şok etkisi yarattı.
Hemen. Murat hadi acele edin.
Baba alamayız.
Düşüşün genele yayılmaması ise sevindirici bir haber.
Alamaz mıyız? Neden?
Biz elimizdeki tüm nakdi yurt dışına aktardık.
Tekstil kağıtlarındaki ani yükseliş ve düşüşlerle ilgili üzerinde yayılan haberlerde kağıda olan güvenini azalttı.
Ne? Bütün nakdimi bana sormadan. Neler dönüyor bu şirkette?
Baba bu geçici bir nakit sıkıntısı.
Şirket yöneticilerinin yapılan ani iniş çıkışlarla ilgili nasıl önlemler alacakları büyük bir merak konusu.
Yani Paris mağazası açılınca hemen geri dönüşü olacak. Ben seni telaşlandırmak istemedim.
Yüksek miktarlarda gelen satışlar sonucunda küçük yatırımcı paniğe kapılıp elindeki hisseleri aldığı fiyatın çok daha altında satmaya başladı. Uzmanlar özellikle küçük yatırımcıları paniğe kapılmamaları yönünde uyarıyor. Satışların önümüzdeki günlerde de sürmesi durumunda tekstili zor günlerin beklediğini şimdiden söyleyebiliriz.
Şimdi Tekiner hisselerini tekrar alıyoruz Salih. Alabildiğimiz kadarını.
Bugün bono faizlerinde ve dövizde borsadaki hareketliliğin aksine yatay yönlü bir seyir
Sonra hepsini.
Korkulur senden vallahi.
hakimdi. Yurt dışı piyasalarından gelen olumlu haberler etkili oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.